Herkese merhabalar sevgili dostlarım, tekrardan karşınızdayım. Nasılsınız? İyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Umarım ki güzel bir güne merhaba demişsinizdir. Arkadaşlarım, bugün su falı bakacağım sizlere. Yani su falında en çok yoğunlaşacağım konu nedir? Yakın gelecekle alakalı bir yoğunlaşma yapacağım. Sizi üzen insanlara karşı ilahi adalet ne zaman başlayacak, ne zaman uğrayacak, sizleri üzenler kötü durumlara düşecekler mi ya da yakın gelecekte sizleri neler bekliyor gibi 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 soru işaretlerinizi yanıtlayacağım arkadaşlar. Yani yakın gelecek nedir? Bir ay içerisinde ya da 2 ay içerisinde yaşayacaklarınızdır. 3 ay olursa o biraz uzak gelecek anlamına gelmektedir. Ama ben ilk önce ne yapacağım tabii ki? Bir tütsümüz de bu nazar tütsüsüdür arkadaşlar. Şöyle göstereyim sizlere. Şöyle göstereyim. Nazarı yok etmek amaçlı üzerlik tohumları ile yapılan defne ağacının tütsüsüdür. Gerçekten çok çok işe yarıyor ve ben bunu yaktıktan sonra bütün çakralarımın net bir şekilde açıldığını ve hanenin tamamıyla arındığını hissedebiliyorum. Ağır bir kokusu yok kesinlikle. Nasıl ada çayını yaktığınız zaman böyle hafif limonumsu bir koku bırakır. Aynen o şekilde olan bir tütsü. Öneriyorum sizlere, mutlaka alın ve kullanın. Gerçekten çok güzel, işe de yarıyor. Evet arkadaşlar, ben okumamı yaptım suyumuzun içerisine. Çünkü sizlere güzel bir açılım yapmak için, sizler de niyetlerimize dahil olabilmek için abone olun ve beğen butonuna da basmayı lütfen unutmayınız. Şöyle Galatasaraylı çakmağımla ilk önce sizleri tütsülemek istiyorum. Evet, üzerinizde olan tüm göz ve blokajların yok olmasını istiyorum tabii ki. Sizler de alın ve kabul edin lütfen. Dertlilere derman olacak bir gün olsun inşallah. Ve hiçbir şekilde kötü karakterli insanlar sizlere yaklaşmasın ve sizin hanenizde bir blokaj varsa da yok olsun demek istiyorum. Alın ve kabul edin lütfen sevgili dostlarım. Evet. İnşallah tümünüzün hayrına olur, bütününüzün de hayrına olur arkadaşlar. Bir de dileğimizi yakalım ve suyumuzun içine atalım. Dilekler tutulsun lütfen. Dilek ve isteklerinizin doğrultusunda. Evet.
<clears throat> Evet arkadaşlar, ben artık açılıma başlıyorum. Tümünüzün ve bütününüzün hayrına olmasını diliyorum. Arkadaşlar güzel olanları alın kabul edin lütfen. Kötü ve çirkin olanları evrene iade edin gitsin. Arkadaşlar yakın bir süre içerisinde bir hastalık ya da vefat haberi almış olabilirsiniz. Bu hastalık ya da vefat haberi sizleri üzmüş ve yıpratmış birazcık. Tabii ki de anılar aklınıza geldikçe daha çok yıpranıyor ve üzülüyorsunuz, haliyle haklısınız. Fakat bazı şeylerden de hayır çıkarmayı biliyorsunuz. Yani her şeyden bir hayır çıkartmayı çok çok iyi biliyorsunuz. Eğer öyle bir haber aldıysanız başınız sağ olsun demek istiyorum ve mekanı cennet olsun vefat eden merhum arkadaşımızın. Devam ettiğimde ise biraz böyle maddiyatla alakalı sıkıntılarınız net bir şekilde var. Maddiyatla alakalı sıkıntılarınız aslında bir başkası yüzünden yapıyorsunuz arkadaşlar. Yani kendinize harcadığınız ya da kendinize has olan bir borç harç değil bu. Başka insanlarla alakalı olan borçlar, harçlar ve siz insanlara yardım etmeyi çok seviyorsunuz. İyi niyetleriniz daima suistimal olduğunu görebilmekteyim. Ve bu iyi niyetinizin suistimal olması demek insanlardan tamamıyla uzaklaşmanız ya da insanlardan soyutlanmanız anlamına gelmektedir. Ve size kim kötülük ettiyse yaşattığını yaşayacak arkadaşlar. Şurada ters gelmişlik, şurada ters gelen bir insan figürü var. Net olarak görebilmekteyim. Şöyle boylu boyunca yatan ters gelmiş bir insan var. Tabii ki de bunu size gösteremiyorum arkadaşlar. Keşke görseydiniz de gösterseydim ben de. Net olarak şunu söyleyebilirim ki bu insan sizlere çok etmiş. Hem <clears throat> iftira atmış, hem kötü söz söylemiş, hem saygısız, hem sevgisiz, hem sorumsuz olan bir insan. Onları bıraktım. Hem maddiyatsız hem maneviyatsız olan bir insan sizlere karşı. Cimrilik dönemine girmiş ve gerçekten bir aldatma yaşamışsınız. Yani aldatılmışsınız. İhanete uğramışsınız ve bu insan gerçekten gençliğimi yedi bitirdi benim ya da bütün hayat enerjimi çekti aldı vampir gibi diyebilirsiniz. Ve bu insanın ben ters tepe taklak geleceğini net bir şekilde görebiliyorum. Siz de emin olun, bu insan ters geliyor. İlahi adalet devreye girmeye başlamış ve bu insandan bir haber alacaksınız sevgili dostlarım. Ortaklaşa olan bir insan varsa ya da bir akrabanız var ise benim görebildiğim kadarıyla şurada buğday tenli olan bir insan ve saçları koyu renk olan bir kadın, saçları omuzlarından biraz aşağıda olan bir insan ve size bu haberi getirecek olan kişi o. Resmen yüz yüze gelecek ve onun neler yaşadığını, ilahi adalete uğradığını söyleyecek ve siz sevineceksiniz, üzülmeyeceksiniz kesinlikle. Zamanında da sizler için üzülen kimse yoktu ve şu anda da siz kimse için üzülmüyorsunuz. En güzelini yapıyorsunuz, en doğrusunu yapıyorsunuz ve ayak altına almışsınız, beni ilgilendirmez deyip kestirip atacaksınız arkadaşlar.
Evet, iş hakkında bakıyorum. İş hakkında baktığımda ise, bu arada bu ilahi adalet ne zaman başlayacak dedim ya arkadaşlar, ben size yakın gelecek olarak söylemek istedim. Bu kişiden haberi ne zaman alacaksınız? 6 Şubat'ta bu insandan haber alacaksınız. Ve bu insandan alacağınız haber resmen içinize su serpecek, emin olabilirsiniz. Sevineceksiniz ve mutlu olacaksınız. Evet, iş hakkında baktığımda ise arkadaşlar finansal bağlamda çok sıkıntılar, iş konusunda çok sıkıntılar, iş arkadaşlarınız içinde sizleri sıkan, yoran ve enerjilerinizi iten frekansların kesildiği bir insan var burada. Ve bu kişi sizin o iş yerinden ayrılmanızı istiyor. Ve o iş yerinde size bir iftira atılabilir ve yapmadığınız bir şeyi üzerinize atabilirler. Ya da sizi kötü gibi göstermeye çalışırlar en başınızda bulunan kim ise. Arkadaşlar benim görebildiğim kadarıyla bu başınızda olan her kimse Allah'tan sizi seviyor, karşı tarafın söyleyeceklerine inanmayacak. Ve siz hiçbir şey demeden tereyağından kıl çeker gibi bu konuyu halledeceksiniz. Ve sizin enerjilerinizin almadığı ve sizi yoran, yıpratan kişi kim ise iş yerinden ayrılacağını net bir şekilde görebiliyorum. Bir iş değişikliği yok arkadaşlar. Temiz, hatta sizin yükselmeleriniz var. Evet arkadaşlar, 6. hissimizi çok yüksek görüyorum. Çok güzel çakralar açılmaya başlamış ve bunun çalışmasını yapıyorsunuz. Ve bunun eğitimini almak istiyorsunuz. Alacaksınız ve yapacaksınız, emin olabilirsiniz. Tertemiz bir şekilde ilerleyen hayatınızda, ilerleyen dönemlerinizde bu 6. hissin size çok güzel bir şekilde yardımcı olacak. Ve siz yapmak istediğiniz ne varsa plan ve projeler doğrultusunda yapmak istediklerinizi gerçekten yapacaksınız ve ben yakın gelecekle alakalı söylemek isterim ki yakın gelecekte güzel bir yükselme, finansal bağlamda yükselme ve maneviyatla alakalı yükselmenizi net olarak görebilmekteyim. Hayatınızda kimse yok, hayatınıza kimseyi almamış ya da hayatınızda var olan kişiler gitmiş. Siz şu anda yalnız başınızasınız ve hayatınıza bir kişi girecek mi sevgili dostlarım? Tabii ki de girecek. Yeni bir aşk, yeni bir vizyon, yeni bir katılım diyebilirim. Hiç kimseyi tanımayan, yani etrafınızda kimseyi tanımayan, sizin de tanımadığınız, ilk defa göreceğiniz, ilk defa konuşacağınız yepyeni bir hayat, yepyeni bir sayfa net bir şekilde görünüyor. Ve bu insanla ebediyen görüşecek ve ebediyen konuşacaksınız. Evet, bu insanla başlarken illaki evleneceğiz diye bir ilişki başlamayacak. Ama bu ilişki evliliğe doğru gidecek. Bu insanın isminin içerisinde M harfi, E harfi, A harfi, H harfi var arkadaşlar. Lütfen alın ve kabul edin. Evet, bir umursamaz ilişkinin içerisindesiniz. Ne gitmiş ne kalmış olan bir insan, arafta kalmış olan bir kişi olarak görebilmekteyim. Ne sizi çok seviyor ne sizden nefret ediyor. Orta yerde nötr bir şekilde kalmış bu insan ve Evleneceğiz mi, evlenmeyeceğiz mi gibi konuşmalar yapmayan bir insan. Bu ilişkide durduğunuz yerde saymışsınız, saymışsınız, saymışsınız arkadaşlar. Yani ne bir ileri gidebilmişsiniz ne de bir geriye gidebilmişsiniz. Olduğunuz yerde duruyorsunuz şu anda. Ve sağlıklı bir karar verilecek, ya yolunuza devam edecek ya da bu yol kesilecek arkadaşlar. Bunun kararını da siz vereceksiniz. Zaten onu düşünmektesiniz. Ne yapsam ne etsem bilemedim, bir çaresizlik var içimde diyorsunuz. Evet arkadaşlar, çok fazla emek harcıyorsunuz, çok fazla fedakarlıklar yapıyorsunuz. Streslere dayalı olarak baş ağrıları, mide ağrıları, vücudumuzun merkezi noktası olan bel ağrısı net olarak görebildim ve hissedebildim arkadaşlar. Evet, bu ağrılar kesilecek ve bu ağrılar gidecek. Alın sağ elinizi, ağrıyan yerinize götürün ve deyin ki Bismillahirrahmanirrahim. Bu el benim elim değil, Fatma anamızın eli deyin. Sürün arkadaşlar, ağrıyan yerinize 3 defa sürün ve gerçekten o ağrının kesileceğini göreceksiniz. Hele ki eliniz uğurlu, eliniz keskin ise gerçekten 5 dakikada geçeceğini göreceksiniz. Cani gönülden inanarak yapın. Ben şahsen bütün ağrılarımı o şekilde geçiriyorum. Hurafe değil, gerçekten oluyor arkadaşlar. Evet. Çoluk çocukla alakalı olarak çok fazla soru işareti yapıyorsunuz. Geleceklerinden endişelisiniz arkadaşlar. Gelecekleri nasıl olacak acaba? Bu kadar emeklerim boşuna mı gidecek diyebilirsiniz. Büyük olan çocuğunuzun biraz böyle içine kapandığını net olarak görebilmekteyim. Ufak olan ya da ortanca olan biraz böyle daha çok dışına vurabiliyor bazı şeyleri. Ama büyük olan kişi ayrı bir hane istiyor. Ayrı bir hane, ayrı bir şehir ya da ayrı bir ülke diyebilirim. Çok güzel ekonomik özgürlükler ellerinde olacak ve ayaklarının üzerinde sağlam basacak bu insanlar. Evlatlarınız için hiçbir şekilde şüphelenmeyin ve acaba demeyin. O insanlar vefalı kişiler ve siz ne kadar yardım ettiyseniz eğer ki çocuklarınıza, onlar da o kadar sizlere yardım edecek ilerleyen dönemlerde. Evet sevgili dostlarım, görebildiklerim bu kadar ve ben falımı sonlandırıyorum. Diyeceklerim bu kadar güzel dostlarım. Umarım ki sizlere güzel bir şekilde hitap edebilmişimdir. Yanlış bir şeyler söylediysem affola şimdiden.
Tabii ki de niyetlerimize dahil olabilmek için abone olun arkadaşlar. Beni takip edin, abone olun, beğenin, tüm zil bildirimlerini açın. Sizlerden istediğim tek bu arkadaşlar. Başka hiçbir şey istemiyorum sizlerden. Ve bir de Allah razı olsun demeniz de yeterlidir. Evet arkadaşlarım, diyeceklerim bu kadar. Sizleri çok seviyorum ve çok çok öpüyorum. Kendinize çok dikkat edin. Allah'a emanet olun. Tekrardan görüşmek üzere arkadaşlarım.